Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Please Donate'da nasıl gamepass yapılır onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar bilgisayardan yapacaksanız şuraya tıklayın. Sonrasında buradan şurada oluştur ya da create yazısına tıklayın. Herkese farklı olabilir. Opera'ya girecek. Şu Opera'ya. Sonra buradan Create'e tıklayın şuradaki. Sonrasında buradan kendi oyunuza tıklayın. Bak bunlar sizde olmayabilir. Bunları ben kendim yaptım. Siz onu tıklamayın, buna tıklayın. Burada adınız yazacak, sonra adlı yaratıcının dünyası diyecek. Dur, yanlış tuşa bastım. Bekleyin. Üzerine tıklayın. Sonrasında sizi böyle bir yere açacak. Buradan böyle aşağı inin ve Passes'e tıklayın. Tıkladığınızdan sonra burada bir sürü şey var. Bak bende 10.000 var, 5 var, 100 var, 10 var, 20 var, 15 var. Biz şimdi 2 yapalım. Buradan Create a Pass diyeceksiniz. Buradan ismini yazın. Şuradan please buy diyelim. Ne. Sonra buradan Create a Pass deyin. Sizi buraya açacak. Burada sizin şeyiniz gözükecek. Buna tıklayacaksınız. Şuradan Sales'i tıklayın arkadaşlar. Sales'i tıkladıktan sonra bak şu item for sale'yi aktifleştirin. Sonrasında istediğiniz Robux yazın. 2 yapalım. Save Changes dediğinizden sonra şu Cancel'a tıklayın. Evet, oldu. Şimdi hatta size göstereyim. Kapat şunu. Please Donate'e gelelim. Hemen yüklensin. Fazla Robux'u şu yüklensin, tam göstereceğim. Arkadaşlar ben bu oyundan bayağı Robux kazandım. Daha hepsi gelmedi. Evet arkadaşlar, böyle geliyorsunuz. Galatasaray forması aldım. Forma değil de şey işte. Kurduğumuzda evet gördüğünüz gibi 2 burada. Yani ben demiştim ya 5 vardı, 15, 10 vardı, 15 vardı, 20 vardı, 100 vardı, 10.000 vardı. Sonra buraya 2 ekleniyor yani bu kadar. Şuraya bir hi diyelim.
Sana değil lan. Senin Robux'un yok. Bu kızın Robux'u var. Please Robux. Bak bu çocuk mesela yapmayı bilmiyor. Toprak. Şuraya bir şey eklemiş. Bilmiyor. Kam. Kam. Geliyor mu? Ha, bura. Neyse. Arkadaşlar böyleydi bu da. Böyle Please Donate'den Robux kazanabilirsiniz. Bu videodan da bu kadar. Kısa bir video oldu. 4 dakika. Böyle Robux kazanabilirsiniz. Mesela benim şu anda 3 Robux'um var. Daha gelecek 70 Robux falan, 10 Robux falan gelecek. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 Robux falan. Buradan posta kutusu. Şunları yoksa. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve like atın. Hoşçakalın. Bay bay.